Evet değerli arkadaşlar, bugün 9. sınıf tarih dersinin ilk ünitesini incelemesini yapacağız. İlk konularını inceleyeceğiz. Şimdi buradaki kazanımlarımız doğrultusunda bu anlatımı yapmaya birlikte başlayalım sevgili arkadaşlar. Şimdi burada insanlığın hafızası tarih şeklinde başlık var ki bu çok mantıklı bir başlıktır. Onu da bu noktada belirtmiş olalım. Yani çok amaca uygun bir başlıktır. Şimdi burada tarihin tanımıyla olaya başlayacağız. Şimdi nedir mesele? Şimdi tarih toplumların önemli faaliyetlerini, yani ne gibi faaliyetlerini mesela baktığımız zaman savaş, göçler, ekonomik ve kültürel gelişmeler, işte bunun getirdiği sosyolojik etkiler, efendim birçok konu, insanla ilişkili konu tarihin mevzusu içine girerler. Şimdi burada baktığımız zaman birbiriyle olan ilişkilerini sebep-sonuç ilişkisi içerisinde. Bakın burası çok önemlidir. Sebep-sonuç ilişkisi çok önemli. Yani şimdi nedensellik prensibi diyoruz biz buna. Burada tarihte bir zincirin halkaları gibi, yani bir olayın sonucu kendisinden sonraki başka bir olayın sebebi şeklindedir diyeceğiz. Şimdi burada bir diğer etken ise yer ve zaman göstererek. Bakınız burası da mühim. Neden? Çünkü yer ve zaman göstermeniz tarihi hikayeden, masaldan ayırır. Tarihi bir realiteye dönüştürür. O yüzden yer ve zaman olmadan tarih yapamazsınız sevgili dostlar. Şimdi kaynaklara dayalı bir biçimde, yani belgeye dayalı bir biçimde dediğimiz zaman burada da tarihin, yani belgeye dayalı olması tarihi bir bilim yapar arkadaşlar. Yani diğer yönüyle baktığımız zaman diğer bilimlerle ortak yönü tarihin diğer bilimler gibi belgelere dayalı olması. Şimdi burada baktığımız zaman en temel durum, olmazsa olmazımız ise objektif. Yani tarafsız biçimde nesnel olarak inceleyen sosyal bir bilimdir tarih sevgili arkadaşlar. Şimdi bu noktada tarihin tanımı üzerinden gidersek gerçekten çok uzun bir anlatım yapmak mümkündür. Yani neden mümkündür? Çünkü tarih çok komplike, birçok özelliği içinde barındıran bir bilim dalı olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda tarih çok fazla özelliği içinde barındırdığı için de birçok tarihçi, ki burada bazıları verilmiş bize, yani Herodot, İbn Haldun, Ranke gibi, işte Halil İnalcık gibi mühim isimler var. Bunların yanında daha ismini sayamadığımız birçok isim tarihe farklı yönlerden bakmıştır. Bunun sebebi tarihin kapsamının genişliği, çok yönlü oluşudur. Yani hangi pencereden baktığınız tarihe yeni bir boyut getirir. Bunu da böylelikle söyleyelim sevgili dostlar. Şimdi tarihin konusunu baktığımızda, şimdi burada isim köküne falan girilmiş ama bunlara pek lüzum yok. Burada tarihin konusunun insan ve insana bağlı, onu etkileyen her türlü gelişme olduğunu bilmemiz bizim için kafidir değerli arkadaşlar.
Şimdi tarih dediğimiz zaman burada tarih biliminin temel unsurları, iki ana unsur vardır burada. Biri olaydır, diğeri olgu. Bunlar tarihi meydana getiren temel direklerdir diyelim. Şimdi bunların ne olduğu konusunda beraber konuşalım değerli arkadaşlar. Mevzu şudur. Şimdi tarihi olay dediğimiz zaman tarihte tek tek, bakın kısa zamanda ortaya çıkan, başlangıç veya bitiş tarihi belli olan her türlü gelişme. Bir dursun. Şimdi iki tane birleştireceğiz. Olgu ise genellikle bir tarihi olayın ortaya çıkardığı uzun süreli, soyut, genel, başlangıç veya bitiş tarihi net bir şekilde ifade edilemeyen gelişmeler bütünü. O zaman bunu şöyle izah etmeye çalışalım size. Mesela bizim Türk tarihinin önemli bir mihenk taşı. Yani nedir? Herkesin bildiği 1071 Malazgirt Savaşı. Şimdi olay anlaşılsın diye bu basit örneği veriyoruz. Mesela şudur. 1071 Malazgirt Savaşı, yani işte Muş'un Malazgirt Ovası'nda işte 26 Ağustos 1071 tarihinde Alparslan Bizans ordusunu mağlup ediyor. İşte Peçenekler saf değiştirip işte Uzlarla beraber Selçuklu saflarına katılıyor vesaire. Bunun içeriği, olayı, başı, sonu, her şeyi belli. O zaman diyoruz ki biz buna bu bir tarihi olaydır. Ama Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun Türkleşmesi, işte Anadolu'nun kapıları Türklere açıldığı hikayesi var ya. Bunu baktığımız zaman işte diyebilir miyiz ki Anadolu'nun Türkleşmesinin işte süresi şu kadardır, şöyle başlamıştır, bu tarih bitmiştir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bu çok uzun bir zaman dilimi almıştır. Arkadaşlar. Tamam mı? Peki bir diğer husus. Mesela başka bir örnek verelim. İşte 1789 Fransız İhtilali. Yani yapıldığı tarih bellidir. İçerik bellidir. İşte halk isyan etmiştir. Saraya karşı meşhur karakterler vardır. Bastille hapishanesi basılmıştır vesaire. Her şeyi bütün başı sonu içeriği belli. Ortaya çıkan sonuçlar da belli. Ama bu sonuçlardan işte milliyetçilik akımının yaygınlaşması dediğimizde baktığımızda şimdi bakıyorsunuz oldukça uzun bir zaman dilimini aldığını, belki de hala etkilerinin sürdüğünü belli bölgelerde söylemek mümkündür. O yüzden olay başlar biter. Ne olduğu bellidir ama tarihi olgu uzun bir zaman alır. Başlangıcı ve sonu hakkında yorum yapmak pek mümkün değildir diyelim. Pekala.
Şimdi tarih dediğimiz zaman tarihte bazı temel kriterler var. Şimdi bunları beraberce değerlendirelim sizlerle. Şimdi tarihte yaşanan olayların tekrarı mümkün değildir. Tamam mı? O yüzden de deney ve gözlem kullanılamaz. Yani mesela şöyle düşünün. İşte bir kimyacı, tamam mı? İşte asit ve baz ayrımını yaparken işte hepinizin bildiği turnusol kağıdı deneyini her yıl yapar. Mesela birinci ders A sınıfına yapar, ikinci ders B sınıfına yapar. Çünkü niye? Tekrarı mümkündür. Ama tarihte böyle bir şey olmadığından deney ve gözlem metodu yoktur arkadaşlar. Tamam mı? Peki. Tarihi en önemli yapan unsurlardan bir tanesi neymiş? Kaynaklar. İşte kaynak olmadan, belge olmadan tarih biliminde bir yere varamayız değerli arkadaşlar. Şimdi bunları da ikiye ayırıyoruz biz. Çünkü bunlarla ilgili sorular göreceksiniz. Hem bizim çözümlerimizde hem de değerli arkadaşlar gireceğiniz ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda göreceksiniz. Şimdi tarih, birinci elden kaynaklar ve ikinci elden kaynaklar dediğimiz zaman mesela tarihi olaylar ve gelişmelerin yaşandığı döneme ait kaynaklar. Birinci elden kaynaklar. Tarihi olayın yaşandığı döneme ait kaynaklar. Yani o dönemi yaşamış birinin yazdığı hatıralar, o dönemi yaşamış birinin yazmış olduğu işte belgeler ya da o dönemden kalan mesela birinci öncüllü, birinci kalitedeki belgeler. Yani şunu kastediyorum. Mesela Orhun abideleri birinci elden kaynaktır. Çünkü o dönemi anlatır. Anlatabildim mi? Ama mesela Orhun abidelerini yorumlayan bugünkü bir tarihçinin yazdığı kitap ise ikinci elden kaynak olarak karşımıza çıkabilir. Bunları çoğaltabiliriz. Örnekler göreceğiz birlikte. Şimdi kaynaklar da sözlü, yazılı, sesli, görüntülü, gerçek eşya ve nesne olmak üzere sınıflandırılabilir. Bunlar yine sorularda rahatlıkla ayrımını sağlayabileceğiniz hadiselerdir. Şimdi yine ÖSYM'nin en çok aradığı soru tiplerinden bir tanesi. Tarihin çok fazla, hani konusu insan olduğu için birçok gelişmeyi ele aldığı için, hani bu sosyolojik, jeolojik, efendim işte psikolojik ya da coğrafi birçok özellikten bakıldığı için farklı bilim dalları ile sıkı bir ilişki halindedir. Peki o zaman bakalım ne gibi bilim dalları söz konusudur? Değerlendirelim. Şimdi burada bunların her birini arkadaşlar bilmek durumundasınız. O yüzden de dikkatli takip edelim. Şimdi Coğrafya dediğimiz gibi şimdi bizim tarihteki tanımda olmazsa olmazımız neydi bilhassa? Yani tarihi böyle hikayeden ayıran kısım yer ve zamandı. Yer ve zamandı. Şimdi bakınız burada coğrafya dediğimiz zaman bunu yer bilimi şeklinde söylüyoruz. Ve o yüzden de burada coğrafya olayların geçtiği yerin tespiti. Bakınız bu bizim için kafi. Tespiti. Ve buna bağlı olarak o bölgedeki iklimin mesela buna etkisi. Yani örnek verelim. Şimdi diyorsunuz ki Orta Asya'dan göçler yaşandı. Peki bu olurken işte bunun birçok siyasi sebebinin yanında işte Çin baskısıdır efendim bunu sayıyorsunuz vesaire. Ama diyorsunuz ki bir de kuraklık mesela. Bu nedir? İklimden kaynaklanır. Bunu kim ilgilenir arkadaşlar? Coğrafya ilgilenir diyelim. Güzel. Peki önem sırasına göre gidelim. Bir diğer arkadaşlar kronolojidir. Zaman yani tarih adı üzerinde zaman. Zaman durumu. Şimdi burada şunu söyleyeceğiz biz. Kronoloji bilimi yani olayları belli bir sıraya sokma. Yani tarihlendirme, olayın bitişi diğerinin başlangıcı, onun bitişi ötekinin başlangıcı. Yani kronoloji bilimi neyle ilişkilidir? Sebep, sonuç bağlantısı ile ilişkilidir. O yüzden tarihi eğer siz belli bir kronolojiye oturtmayı başarabilirseniz ki bu önemli bir şey, bu anlamda tarihin bir ezber dersi olduğu fikrini de yıkmış olursunuz. Tarih ezber değildir arkadaşlar. Tarih belli bir kronolojiye hakim olma durumudur. Bunu bilirseniz olayları birbirine bağlayabilirsiniz. Peki. Şeyi unuttuk, ona gelelim. Evet, arkeoloji diyelim arkadaşlar. Şimdi arkeoloji diye bahsettiğimiz zaman da arkeoloji kazı bilimidir. Yani adı üzerinde bunun. Tamam mı? Şimdi burada bileceğiniz en temel prensip şu. Arkeoloji yani bugün de kullanılır. Geçmişte de kullanılıyordu. Yani çok eski zaman. Yani burada şunu demişiz. Özellikle yazının icat edilmediği dönemlerin aydınlatılmasında. Yani şimdi yazının bulunduğu zamanlarda da olabilir. Yani şu sonuçta Mısır inceliyorsunuz. Mısır'ı incelemek için yani milattan önce 3000'lere baktığımızda toprağı kazmanız lazım. Yazı olmasına rağmen. Ama yakın tarih için bunu yapmazsınız. Şimdi bu özellikle yazının icat edilmediği dönemler ki biz bunlara yazı yoksa arkadaşlar biz bu döneme tarih öncesi çağlar diyoruz. Tamam mı? Orada arkeolojiye daha fazla ihtiyaç duyarız diğer dönemlere göre. Peki. Şimdi bir diğer durum. Filoloji. Neymiş filoloji? Dil bilimi imiş. Şimdi burada Diller arasındaki bağlantılar ve bu anlamda toplumsal ilişkiler, etkileşimler ortaya konur. Diplomasi her türlü siyasi belgeyi inceler. Heraldik dediğimiz gibi arma bilimidir ki bu da hani işte sembol, işaret vesaire hakkında bize bilgi veren kısımdır arkadaşlar. Şimdi etnografya ise kültür bilimidir. Yani ne bu? Toplumların örf, adet, gelenek, göreneklerini inceleyen bilim dalına biz diyoruz ki etnografya. Paleografya ise dediğimiz gibi eski yazı bilimi, alfabeleri inceler. Bunun çevirmesi. Mesela bizim işte öğrenim hayatımızdaki işte Osmanlıca diyoruz ya, dersimizin ismi Osmanlı Paleografyası. Yani Osmanlı'ya ait eski yazı şeklinde. Antropoloji ise ırk bilimidir arkadaşlar. Kafatası iskeletleri inceleyerek ırk tespitini yapan bir bilim dalıdır. Peki. Numizmatik yine popüler bir bilim dalı. Yani isminden dolayı olsa gerek, herkes bilir bunu. Para bilimidir. Her türlü parayı inceler. Tabii bu sayede parayı inceleyerek hükümdarlık, yönetim biçimi, ekonomik güç, yani paranın mesela yapıldığı malzemenin varlığı, ekonomik durum hakkında bilgi verir nispeten. Şimdi bakırdansa ona göre konuşuyorsunuz. Altın paraysa devletin nispeten zengin olduğu fikrini ortaya atabilirsiniz. Epigrafi dediğimiz zaman bu da kitabe bilimidir. İşte anıtlar üzerindeki yazıları, sembolleri inceler diyoruz değerli arkadaşlar. Peki. Şimdi burada neden tarih şeklinde bir bilim dalı, bir konu başlığı söz konusu, düzeltelim. Burada yani tarih öğrenmenin katkılarından kısaca bahsedersek eğer. Şimdi baktığımız zaman tarih dediğimiz zaman toplumsal ve milli kimlik. Bakınız burada milliyetçiliğin arkadaşlar iki temel unsuru var. İki temel unsuru var milli kimliğin. Bir, dil. İki, tarih. Bunlar yani siz bir Türk olarak Türkçe'ye ve tarihe sahip çıkarsanız Türklüğünüzü unutmazsınız. Türklüğünüzü savunursunuz içinizde. Şimdi bu anlamda da milli şuur ortaya çıkması açısından tarih bilincinin yeri son derece önemlidir. Bu sayede milli kimliğin yanı sıra tarih kadar dediğimiz gibi din, coğrafi birliktelik, dil, musiki ve ülkü birliği, amaç birliği de önemlidir diyelim. Şimdi bunları artık göz gezdireceğiz bu şekilde. Kazanımlara uygun şekilde. Şimdi burada tarih bilincine sahip olan bireyler, burası önemli bakınız. Tarihsel olayları değerlendirirken yaşadığı dönemin genel yapısını daha kolay anlar. Yani siz mesela şöyle düşünün. Geçmişe baktığınızda, geçmişteki devletlerin politikalarını gördüğünüzde, Onlara verilen tepkinin ne olduğunu anladığınızda ve oradan doğru çıkarım yaptığınızda bugünü daha kolay anlarsınız. Yani şunu kastediyorum değerli arkadaşlar, somut bir örnek verecek olursak. Mesela şimdi bakıyorsunuz işte Orta Doğu'da işte İsrail'in politikalarını görüyorsunuz. Bugünkü politikalarını. Bugünkü politikalar İsrail'in kurulduğu 1948'den beri var. Şimdi o dönemde hataları aynen yaparsanız aynı şeyleri yaşarsınız. Yani ders alacaksınız. Bunu böyle belirtmiş olalım. Şimdi tarih bilimi araştırma ve fikirleri kanıtlara destekleme becerisinin oluşmasını sağladığı gibi farklı toplumların tanınmasıyla empati kurma anlayışı, diğer toplumları anlama bilgisi, birlik beraberlik duygusunu geliştirme hadisesi ve dediğimiz gibi bir diğer nokta tarihsel olaylar meydana geldiği dönemin şartlarına göre değerlendirilmelidir. Evet, bakınız burası önemlidir. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela toplumun bazı kesimleri şunu eleştirir. Der ki işte mesela Osmanlı'daki kardeş katli hikayesini eleştirir. Der ki mesela bakar, yani nasıl yapabilir? Bir kardeş kardeşini nasıl öldürebilir? Ama buna o dönemin koşullarından bakmak lazım. Yani o kişilerin, çocukların her birinin birer hükümdar adayı olduğu, işte anneleri tarafından işte hükümdar olmak üzere yetiştirildiği, böyle zehirlendikleri, efendim kardeşleriyle hep ayrı kaldıkları, kardeş gibi büyümedikleri. Yani siz olaya kendi kardeşiniz açısından bakarsanız bu saçma olur ama o dönemde durum çok farklıdır. O yüzden dönemi böyle hani tarihsel olayı yaşandığı dönemin koşullarına göre değerlendirirsek eğer daha sağlıklı sonuçlara varmak mümkün olur değerli dostlar. Peki. Şimdi burada bırakalım değerli arkadaşlar ve takvim konusu var burada. Bunu geçelim. Şimdi bunu daha sonra inceleyeceğiz birlikte. Biraz birkaç tane soru örneği bakarak bugünkü dersimizi noktalayalım değerli arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzu şöyle değerlendirelim. Diyor ki tarih hakikatte meydana gelmiş olaylarla ilgilidir. Gerçeğin ne olduğu belgelerde saklıdır ve gerçek ancak belgelerin eleştirisiyle ortaya çıkar. Belge yoksa tarih de yoktur. Şimdi o zaman ne diyoruz biz? Belgenin varlığı tarihi tarih yapar. Şimdi o zaman burada belge içerikli bir cevap aramamız lazım. Şimdi diyor ki birinci soruda A şıkkında tarih araştırmalarında tarihçinin kişisel görüşleri mühimdir. Olmadığını söylemiştik. Burada önemli olan objektifliktir. Bu gitti. Peki İyi bir tarihçi meydana getirdiği eserde belgelere ihtiyaç duymaz. Burada belge yoksa tarih yoktur diyoruz. O zaman bu da olmaz. Tarihsel olayların değerlendirilmesinde sebep sonuç ilişkisinin kurulmasına gerek yoktur demiş. Tanıma aykırı bir kere. Bu da olmaz. Tarihçi her zaman ana kaynaklardan faydalanmalıdır demiş. Evet, şimdi burada ana kaynak yani belge kastedilmiş. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Şimdi bakalım, tarih insanı doğrudan ilgilendiren olayları ele almalıdır demiş ki bunu şöyle ifade edelim. Doğrudan değil dolaylı da olsa bu mümkündür. Yani dediğimiz gibi depremin insana etkisi, az önce bahsettiğim örnek üzerine konuşursak dolaylı bir etkidir. O yüzden de bunu bu şekilde söyleyelim. Bu da yanlış olur o anlamda. Peki, geçelim diğer sorumuza. Şimdi diyor ki tarihi olgu insanlığı etkileyen olayların ortaya çıkardığı uzun sürede meydana gelen değişimlerdir. Olgu geneldir. Süreklilik gösterir, soyuttur. Olgularda belirli bir yer ve zaman söz konusu değildir. Şimdi demiş ki örneğin Tunahan diyor. Örneğin nokta nokta tarihi olgudur. Şimdi buna göre Tunahan'ın cümlesinde boş bırakılan yere hangisinin getirilmesi gerekir? Şimdi olgu olay ayrımı yapacağız burada birlikte. Şimdi İstanbul'un fethi nedir? Bir olaydır demiştik değil mi? Fetih olmuş ve bitmiştir. Gitti. Savaş. Malazgirt Savaşı. Örneğin ben de vermiştim. Oldu ve bitti. Bunu da vermiştim. Oldu ve bitti. Değil mi? Tanzimat Fermanı'nın ilanı. Yani burada 1839'da Gülhane Parkı'nda okundu ve bitti. Ama Türkiye'nin çağdaşlaşması hala süren bir şey. Bunun sonu yok. O yüzden bu nedir? Bir tarihi olgudur diyeceğiz değerli arkadaşlar. Anlaşıldı? Peki. Bir diğer soru. Hangisi tarihçinin faydalanacağı sözlü kaynaklardan birisidir? Şimdi soruyu geldiğinde önce sorunun kökünü okuruz arkadaşlar. Belki soru paragrafını okumaya gerek kalmayabilir. Burada olduğu gibi yani hangisi sözlü kaynaklardan birisidir? Şimdi ferman yazılı, para mecburen yazılı, mühür yazılı yani kimin mühür olduğu falan yazar herhalde üzerinde. Kitabe zaten yazılı ama destan bir sözlü edebiyat ürünüdür diye söyleyelim arkadaşlar. Peki görsellerde yer alan konulardan hangileri tarihin araştırma sahasında yer almaz? Bakalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi işte bir savaşvari bir görsel var. Bu yani birinci öncül nedir arkadaşlar? Bir tarih konusudur. O zaman cevaplarımızda birleri eleyelim ve ikiye düşürür seçenekleri. Burada bir elçinin bir hükümdara geldiğini görüyorsunuz. Burada da yine iki tarihin konusudur. Atatürk'ün işte burada bir sohbeti tarihin konusudur. Ama işte galaksi, uzay, gezegen, yıldız falan filan bunlar tarihin değil astronominin konusudur. O yüzden B şıkkı doğru cevap olur arkadaşlar. Peki bir soruya daha bakalım ve dersimizi bugünlük bitirelim sevgili dostlar. Bir tarih kitabının unsurlarından hangilerine sahip olması objektif ve bilimsel olmasında etkilidir demiş sevgili dostlar. Şimdi bakalım. Burada ana kaynakları kullanması, yani tarihi olayın meydana geldiği döneme ait kaynakları kullanması onu objektif yapar. Bu tamamdır. Olayları yansız, yansız yani objektiflik. O zaman bu da olur. Ele alması demiş. Olayla ilgili ulusal kaynakları ön plana çıkarması. Şimdi burada milli duyguları kabartacağız diye gerçekleri çarptırırsak objektiflikten ne yapmış oluruz? Sapmış oluruz ki bu yanlış olur. O zaman sorumuzun cevabı 1 ve 2 olmalıdır değerli arkadaşlar. Peki. Bugün bu kadar kafi arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere diyelim. Hepiniz şimdilik hoşça kalın.